Gazze ile ilgili ortaya çıkan gizli bir taslak. Eski İngiltere Başbakanı Tony Blair'in Gazze için hazırladığı savaş sonrası yönetim planı tartışma yaratıyor. Gazze Uluslararası Geçiş Otoritesi adıyla oluşturulacak yapı, önce Mısır'ın El Ariş kentinde faaliyete geçecek, şartlar uygun hale geldiğinde Gazze'ye taşınacak. Ancak en dikkat çekici nokta, yönetimin üst kademelerinde yabancı aktörlerin bulunması, Filistinlilere ise yalnızca alt seviyelerde yer verilmesi. 5 ayrı komisyon, insani yardım, yeniden inşa, güvenlik, hukuk ve Filistin Otoritesi ile koordinasyonu üstlenecek. Altında ise Filistinli teknokratların yönettiği bir icra otoritesi olacak. Güvenlik açısından İsrail askerlerinin çekilmesi, yerine Arap komutasında çok uluslu bir barış gücünün konuşlandırılması planlanıyor. Mülkiyet haklarını koruyacak özel birim, zorunlu göç endişelerini yatıştırmayı hedefliyor. Son aşamada ise Gazze ve Batı Şeria'nın birleşerek Filistin otoritesine devri öngörülüyor. Yine de plan, uzaktan yönetim ve yabancı hakimiyet nedeniyle Filistinlilerin egemenlik taleplerini karşılamıyor. Blair'in Irak geçmişi ise güven sorunlarını daha da derinleştiriyor.